Spor Magazin'e hoş geldiniz. Ben Zehra Sadıç. Spor gündemini takip etmek için en doğru adrestesiniz. Heyecan dolu anlar, unutulmaz performanslar ve sporun nabzını tutan haberlerle dolu bir magazin turu sizleri bekliyor. Hazırsanız spor dünyasında yolculuğumuz başlıyor.
Sporun magazin yüzü, sporun ardındaki gizemli hayatlar, yeşil sahadan sosyeteye uzanan kariyer yolculukları, sevdiğiniz sporculara dair son dakika gelişmelerinin değişmez adresi Spor Magazin bu hafta yine dop dolu. Futbol sahasındaki başarılarını sürprizlerle taçlandıranlar, hem sahada hem de özel hayatlarında dikkat çeken sporcular, sürpriz aşk bombaları ve şampiyonların sevinci. Spor dünyasının renkli ve heyecanlı hikayeleriyle dolu yeni bölümümüz başlıyor.
Dünya ünlü boksör Muhammed Ali'nin hayatı dizi oluyor. Dizide boksörü canlandıracak isim de belli oldu. İşte efsanevi boksörün biyografisini anlatacak diziye dair tüm detaylar.
Spor dünyasında tüm zamanların en büyüğü olarak anılan, ömrünü ırkçılık ve ayrımcılıkla mücadeleye adayan efsanevi boksör Muhammed Ali'nin hayatı dizi oluyor. Dizinin adı The Greatest olacak. Parkinson hastalığıyla 32 yıl mücadele eden ve 2016'da hayatını kaybeden eski ağır siklet şampiyon boksörü ise Jaylon Best canlandıracak. Başlangıçta mini dizi olarak tasarlanan ancak daha sonra drama dizisine dönüştürülen The Greatest, dünyanın en ünlü sporcularından biri olan Ali'nin hayatını ve onu ring içinde ve dışında bir efsanevi haline getiren zaferlerini ve yenilgilerini derinlemesine işleyecek. Efsanevi boksörün eşi Lonnie Ali, Muhammed'in özünü yakalayan Ben Watkin'le birlikte The Greatest'in yapımcılığını üstleneceğim için heyecanlıyım dedi.
Oh, and now Cooper's left eye is really in a shocking state. It is the worst cut eye I've seen for a very, very long time indeed. I do not see how he can let this go much further. It's round five. And now he's stepping in, and I think this is it. The towel has come in from Cooper's corner, and Tommy Little's looking at it, and he's had to stop the fight. There was no alternative. He had to.
Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü Icardi şu sıralar özel hayatıyla gündemden düşmüyor. Wanda Nara'nın ayrılacaklarını açıklamasının ardından Arjantin basınında ihanet iddiaları ortaya atılırken ismi geçen 3. kişiden flash bir paylaşım geldi. Bir diğer dikkat çeken paylaşımsa Icardi'den, işte o ayrılık sarmalının detayları.
Mauro Icardi ülkesi Arjantin'de spor medyasından çok magazin basınının ilgi odağı. Ayrılık iddiaları gündemdeki yerini korurken şimdi de Wanda Nara'nın Buenos Aires'teki evlerinin otoparkında Icardi'nin yanında ağlarken çekilmiş fotoğrafın müsebbibinin bir Türk sosyal medya fenomeni olduğu iddia edildi. Wanda'nın Icardi'nin bir Türk influencer'la olan ilişkisini açığa çıkardığı için ayrılma kararı aldığı haberleri dolaşmaya başladı. İddiaya göre Wanda, Arjantin'de oldukları sırada Icardi'nin sosyal medya hesabı üzerinden Türk influencerlarla yaptığı konuşmaları yakaladı. Otopark önünde çekilen ağlama fotoğrafı da bu kavganın sonunda yaşanan bir olaya aitti. Bu arada Wanda Nara'nın Icardi'yi unuttuğunu göstermek için arkadaşlarıyla evinde "Hoş geldin bekarlık partisi" verdiği iddia edildi. Hatta sosyal medyada yaptığı paylaşımın bununla ilgili olduğunu açıkladı. Öte yandan çiftin daha önceki ayrılıklarında China Suarez'in neden olduğu iddia edilmiş ancak çift sonrasında yeniden barışmıştı. Suarez son ayrılığının ardından yaptığı paylaşımlarla Arjantin'de gündem oldu. Konuşma arzusu notuyla bir paylaşım yapan Suarez'in bu hamlesi Nara Icardi çiftinde üçüncü kişi olduğu için gündeme gelen şarkıcı ve oyuncunun söyleyecek çok şey olduğunu ancak bunu kendine saklamayı tercih ettiği olarak yorumlandı.
Fatih Terim'in küçük kızı Buse Terim 2014 yılında görkemli bir düğünle Volkan Bahçekapılı ile dünya evine girmişti. Sürpriz bir şekilde ayrılık kararı alan çiftten Terim 4 ay sonra sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu.
Ünlü teknik direktör Fatih Terim'in kızı Buse Terim'le Volkan Bahçekapılı 2014 yılında nikah masasına oturmuştu. 10 yıllık evliliklerini noktalamaya karar veren ünlü çift 4 ay önce anlaşmalı olarak tek celsede boşandı. Buse Terim ayrılıktan aylar sonra sessizliğini bozdu ve sosyal medya hesabında özel hayatıyla ilgili sorulara yanıt verdi. Buse Terim, "İyiyim, iyi olmamam için de bir sebep yok. En önemlisi sağlığım yerinde. Çocuklarım, dostlarım, ailem yanımda. Bir süreçten geçtim ve hayata yeniden başlamış oldum. Unuttuğum şeyleri yeniden yapmaya başladım. Yapmadığım veya keşfetmeyi ertelediğim şeyleri yapıyorum. En önemlisi artık daha çok ben demeyi öğrendiğim bir dönemdeyim. Kendimi yeniden keşfediyorum da diyebiliriz. İçimde unuttuğum enerjimi, hayat ışığımı yeniden kazandım. Bu yüzden de iyiyim ve mutluyum" ifadelerini kullandı.
Amerikan futbolcusu Travis Kelce ve sevgilisi dünya ünlü pop yıldızı Taylor Swift'in sürdükleri lüks hayatları için özel jetlere, çok sayıda korumaya ve otellere günlük yaklaşık 3,3 milyon Türk lirası yani 100 bin dolar harcadıkları öğrenildi.
Son dönemde Amerikan futbolcusu olan sevgilisi Travis Kelce ile yaşadığı aşkla gündemden düşmeyen Swift, yaptığı harcamalarla da dikkatleri üzerine çekiyor. Life and Style'e göre ilişkilerinin birinci yılına yaklaşan süperstar çift birbirlerine romantik jestlerde ve hediyelerde bulunmaktan çekinmiyor. İkisi de 34 yaşında olan Swift ve Kelce 2023 yazında çıkmaya başladı ancak ilişkilerinin tam olarak ne zaman başladığı henüz bilinmiyor. Dergiye konuşan bir kaynak, Taylor ve Travis uluslararası seyahat tutkunları haline geldiler ve aşırı harcamaları ölçülmeyecek düzeyde birden fazla koruma, özel jetler, lüks otel odaları ve romantik jestler muhtemelen onları dünyanın en aşırı harcama yapan çifti yapıyor, oldukça fazla dedi.
Cemiyet hayatının ünlü ismi Caroline Koç'la Paris Olimpiyatlarına gidecek Türkiye Milli Kadın Voleybol takımımızın kaptanı Eda Erdem Dündar bir araya geldi. Caroline Koç o görüntüleri sosyal medya hesabından işte böyle paylaştı.
2016'da vefat eden Mustafa Koç'un eşi, cemiyet hayatının ünlü ismi Caroline Koç'la Paris Olimpiyatlarına gidecek Türkiye Milli Kadın Voleybol Takımı kaptanı Eda Erdem Dündar bir araya geldi ve bu kareleri sosyal medyalarından paylaştılar. Teknede çekilmiş fotoğraflarını sosyal medyadan paylaşan Caroline Koç altına Eda ile çok keyifli bir sabah notunu düştü. Koç'un paylaşımı takipçilerinden tam not aldı. Öte yandan Türkiye A Milli Kadın Voleybol takımımızın Paris 2024 Olimpiyat Oyunları kadrosunda yer alan Kaptan Eda Erdem Dündar, takım sporlarında olimpiyatlara 3 kez giden ilk sporcumuz olacak. Eda Erdem Dündar daha öncesinde 2 kez olimpiyatlarda mücadele etti.
Önce Real Madrid, ardından A milli takım formasıyla sezon boyunca adından söz ettiren yıldız futbolcu Arda Güler tatil için Bodrum'u tercih etti. Güler ve sevgilisi Duru Nayman arkadaşlarıyla plaj voleybolu oynarken görüntülendi.
Son dönemin parlayan futbolcularından Arda Güler, A Milli Futbol formasıyla 2024 Avrupa Şampiyonası'nda adeta şov yapmıştı. Arda Güler, Avrupa Şampiyonası sonrasında soluğu Türkiye'de aldı. Euro 2024 sonrasında sezonun yorgunluğunu atmak içinse Bodrum'u tercih etti. Bodrum'u tercih eden Arda Güler'in yanında voleybolcu sevgilisi Duru Nayman ve arkadaşları vardı. Arda Güler ve sevgilisi Bodrum'da voleybol oynarken görüntülendi. O anlarda vatandaşlar Arda Güler'i görünce hemen telefonlarıyla fotoğraf çekti. Arda Güler'in voleybol oynadığı anlarda bol seyircisi oldu.
Ve vatandaşlar hayranlıkla yıldız ismi izledi. Arda Güler ve sevgilisi Duru Nayman'ın paylaştığı karelerse yüz binlerce beğeni alıyor. Öte yandan İngiltere'de yayınlanan bir yarışmaya katılarak birinci olan Türk oyuncu Ekin Su Cülcüloğlu da yıldız futbolcu Arda Güler'le bir araya geldi. Ünlü ismin spor salonunda paylaştığı kare kısa sürede gündem oldu. Ekin Su, milli futbolcumuz Arda Güler'le çekildiği fotoğrafa "Hey Babies" notunu düşerek sosyal medya platformu X üzerinden yayınladı. Fotoğraf kısa sürede sosyal medyada büyük ses getirdi.
Filenin sultanlarından Melissa Vargas imaj değiştirdi. Saçlarını kanarya sarısına boyatan Vargas'ın son hali sosyal medyada gündem oldu.
Geçen günlerde Fenerbahçe ile sözleşme yenileyen ve şimdilerde Filenin Sultanlarıyla 2024 Olimpiyat oyunlarına hazırlanan Melissa Vargas imajını değiştirdi. Saçlarını kanarya sarısına boyatan Vargas'ın Instagram'da paylaştığı fotoğraf gündem oldu.
Sporcularımızın özel hayatlarına dair sıcak gelişmeleri Spor Magazin farkıyla yine ekranlarınıza getirdik. Bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde yine sporun ardındaki hayatları birlikte inceleyeceğiz. Number One ekranlarından ayrılmayın, Spor Magazin'de kalın, sporsuz kalmayın.